E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, görüşmelerini burada yapar, e, dışarıdan gelen misafirlerini burada ağırlardı. İşte Avrupa'daki camilerde de aynı Mescid-i Nebevi'de olduğu gibi her alanda, her yaşa hizmet edilmekte. Gerek din eğitimi, burada elif cüzü eğitimi, Kur'an eğitimi, temel dini bilgiler, ahlak gibi birçok alan zikredilebilir. Özellikle de pandemi sürecinde çocuklarımız, öğrencilerimiz cami eğitimlerinden geri kalmamaları adına YouTube üzeri videolar çekip çocuklar bu şekilde derslerine devam edebilme şansını buldular. Bunun dışında Ramazan aylarında iftar yemekleri düzenleniyor camilerimizde. Özel gün ve geceler içerisinde kandilleri, kandillerimiz, nişanlar, düğünler, bunları da yine ayrı olarak zikretmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun dışında az önce zaten Naci hocamız da zikretti. Her yıl öğrencilerimize yönelik Bedi Besmele programlarımız oluyor.
Evet.
Çocuklar özellikle de bu eğitim hayatına atmış oldukları güzel adımda onların dualar eşliğinde başlamasını da sağlıyoruz okullarına.
Evet. Peki bu çocukları yaş yaş grubuna mı ayırıyorsunuz?
Cami etkin
Yoksa hepsi beraber mi?
Tabii ki yani cami eğitimlerimizde mutlaka yaş yani yaş sınırlamasına göre hareket ediyoruz. Onları o yaşlarına göre sınır, sınıflandırmalarda bulunuyoruz. Ee, yine cami etkinliklerimizde her yıl e, mutlaka dini yarışmalarımız da e, oluyor. İşte e, Kur'an-ı Kerim yarışmaları gibi cami arasında öğrencileri e, bir arada yarıştırıyoruz. Temel dini bilgiler yarışmaları gibi yine bunun dışında e, Türkçe dilini daha iyi kullanabilme adına öğrencilerimize yönelik e, Türkçe uzman öğretmenler tarafından Türkçe eğitimleri veriyoruz.
Hı hı.
E, gerçekten bu alanda da e, öğrencilerimiz tarafından hem veliler tarafından da oldukça e, yoğun bir talep var. E, bunun dışında yine çocuklarımıza kültürlerini unutmama adına da e, yine İstiklal Marşı yarışmaları, yirmi üç Nisan eğlenceleri gibi birçok program e, düzenleniyor.
Evet.
Yani derste, camilerimizde sırf din eğitimi değil, her alanda öğrencilerimizin ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Gerek okul derslerinde Almanca dersi, biyoloji dersi, matematik gibi birçok alanda çocuklarımıza da cami içerisinde takviye dersler sunuyoruz. Ve çocuklarımız özellikle de yedi on yaş arasındaki öğrencilerimiz hafta içi, okul sonrası veya hafta sonu olmak üzere genelde haftanın iki üç günü gelip bu şekilde bu sayılan bütün güzelliklerden faydalanabiliyorlar.
Hı hı. Evet. Peki ana dersleriniz genelde hangi dilde oluyor?
Dili şöyle söyleyeyim, öncelikle çocuklarımızın camiye olan bağında yine önemli etkenlerden bir tanesi dil kullanımı.
Evet.
Bazı öğrenciler kendilerini Almanca daha rahat bir şekilde ifade edebildikleri için ben şu an bunu Almanya üzerinden örnek veriyorum ama muhtemelen bu diğer ülkelerde de bu şekildedir.
Ee, öğrenciler kendi dillerini daha rahat bir şey, yani Almancayı daha rahat anlayabildikleri için ve kendilerini Almanca daha rahat ifade edebildikleri için bizler de derslerimizde e, Türkçenin yanı sıra muhtemelen Almanca'ya da yer veriyoruz. Çünkü bu şekilde cami içerisindeki etkinlikleri, özellikle de e, bazı terimleri, namaz gibi, zekat gibi, abdest gibi bu terimleri çocuklar Almanca e, bildiklerinde arkadaş çevrelerinde daha rahat bir şekilde ifade etme imkanı buluyorlar ve bu noktada da özgüvenleri de daha rahat oluyor. Ee, bazen e, derslerimizi işlerken Almanca yaptığımızda da, Almanca işlediğimizde de e, çocukların o konuyu daha rahat bir şekilde anladıklarını görüyoruz. E, bunu gözlerinden rahat bir şekilde okuyabiliyoruz ve derse olan e, katılımları da yine e, kesinlikle çok daha yüksek oluyor.
Hı hı. Ee, o zaman Türkçe dersleri, ekstra Türkçe dersleriyle de çocukları destekliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Yani Türkçe derslerimiz ayrı. Ee, yine din eğitimi içerisinde de tabii ki Türk çocuklarımızla birlikte Türkçe eğitim, yani Türkçe olmasını e, daha fazla önemsiyoruz. E, dillerini unutmamaları için. Ancak e, bazı, şöyle söyleyeyim, on kelimenin içerisinde bir iki tane Almanca söylediğim zaman o cümle tamamen anlaşılıyor. Yani o şekilde e, derslerimizi işliyoruz.
Hı. Evet, çocuklar peki en çok hangi etkinliği seviyorlar?
Çocuklarımızı mutlu eden etkinlikler, yani onlar için eğlenceli olan, eğlenceli olan etkinlikler elbette çok fazla. Ee, ancak köşe kapmaca oyununu çok seviyorlar. Ben kendim de ilkokuldayken e, bu oyunu gerçekten çok severek oynuyordum. E, ve bu oyunu bütün alanlarda da kullanabiliyoruz. İşte e, gerek temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, ahlak vesaire her alanda kullanabiliyoruz. Benim zamanımda matematik dersinde bunu oynuyordum. Şöyle ki çocuk e, yani bildikleri harfleri televizyonda yansıtıyorum büyük, büyük bir şekilde. Dört tane öğrenci seçiyorum. Her öğrenci bir köşeye gidiyor. Gösterdiğim harfi ilk olarak kim önce doğru bir şekilde okursa bir köşeye devam edebiliyor ve bu şekilde kendi köşesine önce gelen öğrenci kazanıyor. Bunu da çok keyifle oynuyorlar. Hatta <laughs> derslere gelir gelmez hocam bugün köşe kapmaca oynayalım diye hani benimle pazarlığını yapıyorlar yani o kadar çok seviyorlar.
Sevgili Özge, siz ne dersiniz bu konuda?
Çok güzel. Oyunla beraber harika bedensel enerjilerini de katıyorlar ve o heyecanla beraber ne kadar güzel. Bakın oyunla beraber öğrenme gerçekleşiyor burada.
Evet.
Çok kıymetli hocam yaptıklarınız.
Kesinlikle. Allah razı olsun.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Özellikle de yurt dışındaki yapılan bu tür çalışmaları burada anlatma imkanı, böyle bir fırsat verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Evet, sizin şehrinizdeki çocuklar şanslı. Avrupa'nın her şehrinde böyle aktiviteler olmayabiliyor camilerde. Sizinkiler şanslı diyelim.
Evet.
Umarım her şehre böyle aktiviteler e, gidecek artık.
Benim öğrencilerim şanslı. İnşallah, inşallah.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Size teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.